Merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sizlerle ee, Minecraft bir nokta yedi nokta iki ee, oyunu ay, ee, inceleyeceğiz. Çimenler daha büyük. Görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Oyuna e, at eklenmiş, çok güzel. Böyle görünüm. Böyle yapınca ses çıkarıyor. Evet. E, gül çalılığı eklemişler. Şöyle uzun epeyce. Şöyle. Gelincik. Şöyle görüyoruz. Şöyle. Gelincik eklemişler. Koyunlar yeni. Akasya ahşap plaklar eklemişler. Şöyle bir e, taş. E, taş üzerine gelince artı dört saldırı hasarı şey eklemişler. E, mesela atıyorum şey e, ne gücü var filan, iki, artı iki saldırı hasarı. Ya, e, bir de ortalık böyle görüyorsunuz, hiç donmadan e, şey oluyor. Çok güzel yapmışlar. Çok gerçekçi. Ben sevdim. E, bunun odunu da vardı böyle. Meşe ağacı odunu düşünün. Bunun oğulları da oluyor atların bir de. Bunun e, meşe ağacı ağaç şey odunu düşünün. E, bunun kahverengi ya gri böyle odunu, akasya odunu. Ama bak gelincik. Bir de şey eklenmiş. Papatya. Bir de gökkuşağı şeyi vardı. Nerede o? Şu mu? Gök mavisi. Evet, bu da var. Böyle. E, gelincikler. Ben demosunu indirdim. Sağda görüyorsunuz kalan süre diyor. Evet, şimdi mağaraya girdik. Yaratıklar aynı. Zaten. E, şöyle merdiven yapalım. Şöyle. Evet. Şimdi şöyle bakalım. Bakalım başka neler. Bal kabak kabakları. Çimenler büyük demiştim zaten. Tohumlar ekilmiyor.
Öbürkü oyunda bunlar Karahindiba. Ne? Karahindiba. Evet, ismini değiştirmişler. Daha gerçekçi görüyorsunuz. Şunu topraktı tabii ki. Ee, inşallah görürüz. Bunu e, Game Mode sıfır yapmayı, pardon, e, yaratıcılık modu yapmaya çalıştım. Yasak dedi, olmaz dedi. Olmuyormuş. Portal şöyle diyor. Şu envanterin başarı envanter atmayı E tuşuna bas. Neredeydi o ya? Evet, atları görüyoruz. Şimdi atlama. Sıçayım, ölüyoruz. Gelincikler uçuyor. Evet, bir de şey gitmiş. Ee, Herboni mi? Herboni neydi? Herobrine, Herobrine, Herobrine. Neyse o gitmiş. Öyle biliyorum. Şu ne? Şu. Çakıların ismi değişmiş mi? Hayır. Şu ne? Ha, koyu şey. Yani işte bu kadar. Başka değişiklik. Minecraft deneme modu biliyoruz. Mumları alalım. Meşaleymiş. Şu ne? Gelincik biliyorduk zaten, söyledik. Şurada ölmüş. Bu kadar. Ben başka görmedim. Diyoruz ve kapatıyoruz. İyi günler. Merhaba arkadaşlar, bir şey unutmuşum. Akasya odunu budur. Şöyle bir şey görünümü vardır. Yeni eklenmiş olan bir de en güzeli şu. Süper Setting, Setting'i basınca, evet arkadaşlar, çok kötü görüntü oluyor. Buna basınca şuna bakın arkadaşlar. Ee, görüntü çok güzel. Değil. <laughs> Şuna basınca Kimse bu görüntüde oynayamaz. Evet. Bir de bu görüntü var. Normal. Kaygan. Ters görünümlü. Böyle var bir daha şey. Böyle değişik. Evet, bir de böyle var. Bir de böyle var. Bir de böyle var. Şöyle. Evet, bir de televizyondaymışsınız gibi var. Sonlandırayım. Şöyle. Abi en iyisi bu ya. Şuna bakın arkadaşlar. Harika abi ya. Sulara bakın. Harika. Ba- bakın şuraya bak. Tam Tetris mi ne öyle bir şey. Şu var. Şu siyah beyaz görünümlü. Şu var. Şu var. Şu var. Ew. Kaçıyorum. Aman Allah'ım. Rah geçmiş. Şu var. Dal ve bitti. Bu kadar arkadaşlar. Bu kadar. İyi günler.